Namazı olmayanın dini yoktur. Namazı olmayanın dini yoktur. Müslümanlar, bunu ben söylemiyorum. Bunu Peygamber Efendimiz söylüyor. Namazsız bir din olmaz. Namaz müminin kimliğidir. Namaz müminin imanının dışa sızan bölümüdür. Namaz bir müminin imanının kopyasıdır. Mekke müşrikleri Müslümanların imanlarını namazla tespit ediyorlardı. Bir vakit peşlerine düşüyorlardı. Bir vakit içinde mecbur imanını dışa vuracaktı. O Müslüman namaz kılacaktı. Yakalayın bir Müslüman da orada var diye Mekke müşrikleri Müslümanları namazıyla yakalıyor, namazıyla tespit ediyorlardı. Çünkü namaz müminin imanının dışa yansıyan bölümüdür. Namaz bir müminin imanının ipucudur. Namaz bir müminin kimliğidir. Namazsız mümin olmaz ki. Bakın Peygamber Efendimiz diyor ki namazı olmayanın dini yoktur. Dinde namazın yeri bedende başın yeri gibidir. Bir beden için baş ne anlam ifade ederse bir din için namaz da onu ifade eder. Bakın bir insanın namazını alıverin, onun ne dini ayakta kalır ne de imanı. Başsız bir beden ayakta duramayacağına göre namazsız bir din de ayakta duramaz ey Müslümanlar. Öyleyse yemeği unutabilirsiniz, havayı ihmal edebilirsiniz, suyu unutabilirsiniz, uykuyu terk edebilirsiniz ama namazı asla terk etmeyin. Namazsız bir hayatın adamı olmayın. Çünkü dinde namazın yeri bedende başın yeri gibidir.